Merhaba arkadaşlar, Jason Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da çarpıtma aracından bahsedeceğiz. Şöyle bir elips yapalım. Ardından şöyle çarpıtma aracımızla bu şekilde şöyle bu şekilde şöyle istediğimiz gibi ayarlanmasını yapabiliriz. Buradan bu şekilde renk değişimlerimizi de yapabiliriz. Ee, bu videomuz bu kadardı. Jason Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.